Aynı bizim Viyana'daki Kahlenberg gibi arkadaşlar. Öyle düşünelim. Bu biraz daha fazla herhalde. Bir kötü yönü de Sırbistan'da bu taraflarda fazla kendi dillerinde yazmışlar tabelayı. Bazı yerlerde tabii ki sıkıntı olabiliyor. Zaten kırk yolundan ayrılmadığımız zaman çok rahat bir şekilde bu alternatif gümrük kapısına gideriz. Tabii ki videonun tamamı Türkiye İzin Yolu cep telefonu uygulamamızda gündüz çekilmiş hali. Tabii ki Avrupa'dan Türkiye'ye gidiş. Bazı videolarımız gündüz denk gelirse tabii ki Avrupa'ya dönüşte de çekimlerimizi yaptık. Ama bazı videolarımız akşama denk geldiği için akşam çekimlerini de atacağız. Gene görünüyor yani yollar. Evet, bu görmüş olduğunuz yol kırk numaralı yol. Evet, burada yavaşlayın çünkü burası bayağı bir dar yol. Eğer buradan geçerseniz, gelirseniz. Evet.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Görüyorsunuz karşı, karşıdan tır varsa eğer ikimizin geçmesi zor olur. Evet. Söylemiş olduğumuz gibi tırcı. Çünkü e, büyük araçla küçük aracın geçmesi geçmiyor. Yol ufak yapmışlar. Tabii ki aracını hızlı kullananlara tavsiye etmiyoruz burayı. elli kilometre, yirmi kilometresi falan bu şekilde, on beş yirmi kilometresi. Gündüz herhangi bir sıkıntı yok. Yavaş kullandıktan sonra sizler de görüyorsunuz zaten yolu. Bugün Facebook sayfamızda canlı yayın yaptık zaten. Bulgaristan Kalotina yolunda sekiz numaralı yolda otoban henüz tamamlanmamış. Bir on kilometre kadar bir sıkıntı var orada. Yol berbat bir şekilde. Eğer şu e, ince lastik taktıran arkadaşlarımız falan varsa orada biraz sürat yaptığınız zaman lastikleriniz de gümleyebilir. Artı sürat yaptığınız zaman tabii ki orada da arabanızda eğer bakım yaptırmadıysanız veya bir sorun olursa biraz sıkıntı olabilir. Evet, görüyorsunuz otuza iniyor bazı yerlerde, bazı yerlerde yirmiye iniyor. Zaten kalmadı. Bir beş kilometre falan bu şekilde.
Şimdi düzeldi zaten. Bu şekilde Vladicine kadar gidiyoruz. Bir kısa canlı yayın açalım dedik. Eğer e, gündüzde giderken çekim yaptık. Kısa bir canlı yayına girdik. Eğer yola bakmak isteyenler varsa Facebook'tan izleyebilirler videomuzu. İnşallah bu ayın sonuna doğru da uygulamamız hazır olacak. Uygulamamızı indirebilirsiniz efendim. Tüm gümrük kapıları, alternatif gümrük kapıları, ana yollar. Yani aradığınız her şeyi uygulamamızda inşallah bulabileceksiniz. Zaten Yunanistan'da çektik. Bir eksiğimiz vardı Yunanistan. Herkese iyi akşamlar diliyoruz efendim. Bir müsait yer bulabilirsek durdurup kapatalım canlı yayınımızı. Fatih Yılmaz, teşekkür ederiz. Şöyle kısa bakayım.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Daha fazla video izlemek için Utkan T V kanalımıza abone olabilirsiniz. İlk izleyen olabilmek için bildirimleri açabilirsiniz. Utkan T V. Utkan T V.